İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı tarafından tertip edilen.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bazı meseleler vasıf, unsur, boyut ve yansımalarıyla oldukça geniş ve girift bir yapıya, e, yapıyı bünyesinde barındırdığından etraflıca istişarede bulunmayı gerektirmektedir. Dolayısıyla bu çok e, mühim mesele e, kurulumuzun konusu olmuştur. Pek çok mesele gibi sigorta konusunda da şahsi fetvalardan ziyade müşterek olarak heyet halinde çalışılması gerektiği aşikardır. İnşallah iki gün boyunca bu amaca matuf değerli hocalarımız burada istişare edecekler, müzakere edecekler ve en doğru karar neyse onu vereceklerdir. Bu çerçevede ekonominin bizzat pratik boyutuyla ilgilenen kişi ve kurumlarla meselenin teorik boyutu üzerine imali fikirde bulunanların ortak bir zeminde buluşmaları son derece önem arz etmektedir. Biliyoruz ki yüce dinimiz İslam, hayatın bütün alanlarında insanoğluna rehberlik etmektedir. Müminler de bu bilinçle tüm davranışlarında, iş ve işlemlerinde Cenab-ı Hakk'ın rızasına ulaşmayı hedeflemek durumundadır. Buradan yola çıkarak ifade edelim ki İslam, insanoğlunun varlık sahnesinde yer almaya e, başlamasıyla ve kıyamete kadar da devam edecek bir gerçeklik olan ticari faaliyetlere dair de bir takım düzenlemeler getirmiştir.
Bu faaliyet alanı ile ilgili de Kur'an-ı Kerim'de akitlere temel teşkil edecek esaslar ortaya koymuştur. Bu itibarla İslam'ın Müslümanların ticari muamelelerini umumi ahkam açısından dizayn ettiği, furuata dair meselelerde ve olası problemlerde söz konusu ana yapıya sadık kalınarak müntesiplerine içtihat çerçevesinde hareket imkanı sağladığı açıktır. İslam dünyasındaki bazı kurum ve kuruluşların ya da ülkemizdeki akademik çalışmaların varlığını biliyoruz. Üretilen bilgilerin, ortaya konulan çabanın ve yapılan çalışmaların şüphesiz hepsi çok değerlidir. İleri sürülen görüşler ve geliştirilen teoriler, Kur'an ve sünnette bulunan temel ilkelere aykırı olmadığı sürece de muteberdir. Ancak bunların vakayı bütün boyutlarıyla ortaya koyduğunu ve özellikle uygulama alanı bulan çalışmalara dönüştüğünü söylemek de zordur. İslam'da yaşadığımız coğrafyada iktisat ve ekonomi, imandan, ahlaktan, manevi değerlerden, helal haram düşüncesinden ayrı düşünülemez. Buna göre bir Müslümanın ticari muamelelerde inancına muhalif ya da şüphe düşüren bir iş ve işleme cevaz vermesi ya da tevessül etmesi düşünülemez. Dolayısıyla her çağda ve zamanda dolaşımdaki ticari muamelelerin İslami hassasiyetin gereklerine uygun olması ya da uygun hale getirilmesi fevkalade önem arz etmektedir. Nitekim ticaretin karşılıklı rızaya dayalı olması, sözleşmelerin gereklerine uyulması, faiz, kumar ve ben, e, belirsizlikten kaçınılması ve sözleşmelerin kayıt altına alınması gibi temel ilkeler iktisat alanında dinin itibara aldığı hususlardandır. İslam dünyasına geçen finansal bir akit olarak ifade edilen sigorta, bugün hem ticari hem de günlük hayata yönelik bünyesinde birçok ürün barındırmakta, gün geçtikçe çeşitliliğini artırmakta ve devamlı surette kendini güncellemektedir.
Nitekim bugün pek çok çeşidiyle hayatın içinde her daim karşılaşmaktayız. Bu yönüyle detay birçok muamele içerdiğinden dolayı karmaşıklık arz eden, fıkhi yönüne olan ihtiyacın her geçen gün derinden hissedildiği sigorta oldukça önemli bir konu haline gelmiştir. Bunlardan birincisi sigortanın mahiyetini, diğer bir ifadeyle sigortanın tüm alan ve araçlarını bilip analiz ederek İslam'ın ilke ve esaslarıyla örtüşen bir anlayışın zihin, anlayışı zihinlere yerleştirmemiz gerekiyor. Bu bağlamda ticari hayat için önemli bir finansal ürün haline gelen sigortayı objektif bir şekilde değerlendirmeli, İslam'ın ortaya koyduğu temel ilkelerle uyuşmayan yönleri varsa onları ortaya koymalı ve İslam'a uygun bir e, anlayış haline getirmeliyiz. Çünkü sigorta özelindeki iktisatta ideal bir başarıdan bahsetmek için öncelikle bunu başarmalıyız. Bunun için de İslam'ın genel prensipleri ve makasıt bağlamında gerekli ortamı oluşturmak ve bu doğrultudaki sahih yaklaşımı ortaya koymak zorundayız. İkincisi, İslami ilkelerle uyumlu, özgün bir sigorta modelini inşa etmek artık vazgeçilmez bir sorumluluk haline gelmiştir. Bunun için de İslami hassasiyeti merkeze alan, kendi inanç değerlerimize ait özgün bir sigorta modelini behemahal geliştirmeli, bu doğrultuda çalışmalara hız kesmeden devam etmeliyiz. Üçüncüsü ve son olarak da bu modeli hayata geçirecek bir çalışmanın elzem olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla İslam'ın temel ilkelerine zıt düşmeyen ve zamanın hakikatlerini de göz ardı etmeyen ideal ve uygulanabilir modeller ortaya koyulup hizmete sunulmak zorunluluğu vardır. Bu duygu ve düşüncelerle bütün katılımcı hocalarımıza tekrar teşekkür ediyorum. İki gün sürecek çalıştayın Din İşleri Yüksek Kurulumuzun sigorta konusunda karşılaştığı soru ve sorunlara doğru cevap ve makul çözüm üretme sadedinde bu konuda oluşturulacak karar ve fetvalarda yol gösterici olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum.